Tekrar selamünaleyküm dostlarım. Evet, görüyorsunuz dostlar, sekiz Live Bait Lookworm. Benim tabirimle sihirli Türk kurdu, kobra gibi maşallah. Şuraya bak ya, nereden baksan yirmi santimden uzun ya. <laughs> Vay maşallah. Recep Can'la dipdiri. Kaç gündür kargoda geldi, arabada duruyor. Vay, müthiş bir şey bu ya. Şimdi dostlarım bakın. Şimdi bunu e, bu sefer ne yapalım biliyor musunuz? Gene hiçbir yerde görmediğiniz bir tarzla takalım. Bu sefer e, iğnenin ucunda bir tane değil iki tane oynayan kuyruk kalacak. Hadi bakalım. Bunu dostlarıma göstereyim. <laughs> Bu da benim ilkim. Ee, size gösteriyorum dostlar. Ee, bunu da patentini alıyorum, bilginiz olsun. Bakın dostlar, bu kurdun bu tarafı açık pembe. Gördünüz mü? Bu fosforlu kesimi. Bir de bunun bu tarafı var. Bu koyu tarafı. Bakın gördünüz mü? İki taraflı. Fosforlu taraf denize düştüğü zaman ya da iğnenizin üzerindeyken e, denize atmanız sizin için daha fazla bir görünürlük sağlayacaktır. Avcılığını artıracaktır. Bakın dostlar, hemen yem şişin uçları biliyorsunuz iğne gibi, hemen bu ortadan taktım. Gördünüz mü? Bakın kurt bu şekilde ikili kaldı üzerinde. Şimdi hemen bunu aşağı doğru getirdim. Ters çevirdim dostlar. Bakın bunu hiçbir yerde görmediniz dostlarım. İlk defa görüyorsunuz. Daha önce gerçi ben göstermiştim ama hatırlamayanlar, bilmeyenler, kanalımıza yeni gelen dostlarımız için tekrar göstereyim. Bakın hemen bunu bu şekilde görüyor musunuz? Yem şişine sarıyorum dostlar. Bakın. Gördünüz mü? Bu şekilde sarıyorum bakın. Tatlı sert. Hiç hayvana, aerodinamik yapısına zarar vermeden, hayvanı öldürmeden güzel bir şekilde sardım. Bakın. Gördünüz mü? Şimdi iki tane oynayan ucu oldu. Görüyor musunuz? Şöyle göstereyim. Görüyor musunuz? Bakın iki tane oynayan ucu. Tam iğnenin kafasında iki tane oynayan ucu oldu arkadaşlar. Bakın bu Türkiye'de ilk defa benden görmüş olduğunuz bir takım şeklidir. Şimdi bunu iğneye de takayım dostlarım. Hatta biraz zorlanacağım ama mecbur yapalım. Size göstermem gerekiyor dostlarım. Şu oltamı, alan kayalık görüyorsunuz dostlar. Sıkıntılı bir alan şu an burası. Şimdi bunu hemen şöyle tutayım dostlar. Şu oltayı şöyle bırakayım.
Evet, güzel oldu. Şimdi bakın. Size de bir e, ince tüyo daha vereyim dostlarım. E, yumuşak. sekiz Life Bait Look Form gibi, boru kurdu gibi. E, nasıl daha başka neler olabilir? Ha, bunlar genelde de zaten. Yumuşak e, olan yemlerinizi mutlaka oltanızın üst iğnelerine takın. Sebep, dip iğneler ilk sürtünmeyi karşıladığı için e, denizin dibinde bunların kopartmasını veya bozulmasını engellemek istiyorsanız üst taraflara takın. Alt taraflara daha sert. Ne olabilir? Mamun olabilir, sülnez olabilir. Bunları takın. Bu da size küçük bir tüyo olsun arkadaşlar. Bakın şimdi hemen bu sekiz ay baitimizi yem şişine geçirmek için hemen ayarını yaptım dostlarım. Bakın. İğnem Fudo otuz sekiz sıfır bir üç numara. Hemen yaklaştırayım dostlarıma. Bakın görüyor musunuz? Bu şekilde bir iğne. Hemen bu yem şişinin burasında biliyorsunuz delikler var. Deliğe şuradakini geçireyim. Size öyle yaklaştırayım. Görmüyorum çünkü. Nereye gitti? Şunu bir takalım. Evet, bakın dostlar. Bu şekilde yaptık. Gerginleştirdik iğneyle. Hemen kurdu buradan böyle parmaklarımız vasıtasıyla ileri ittik ve çıkarttık. Burada bir desenini verelim. Ee, kurdun üstündeki iğnenin ucu her zaman dışarıda kalacak dostlar. Bakın, gördünüz mü? İki tane oynayan kafa çok güzel oldu be. Doğal yem şeklinde.